Örnek a küp artı b küp bölü a eksi b'nin karesi artı a b ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın burada bir küplü ifadeler var. Demek ki açımı yapacağız. Açacak olursam nasıl açıyordum? Küpleri görme. Görmedim. A artı B görüyorum sadece. Çarpı. Sonra buradaki ifadelerin karesini al. Yani a kare artı b kare. Son olarak da bunların ikisini çarp. Fakat çarparken işaret değiştir. Yani eksi A B şeklinde yazdım yukarısını. Geldim aşağıya. A eksi B'nin parantez karesi var. Ben bunu açmak istiyorum. Açarsam ne olur? Birincinin karesi. Bak burada da aynısını yapabilirsin. A kare artı B kare. Bakın yazdım. Sonra da ikisinin çarpımının iki katı. Eksi iki A B. Burada işaretimiz aynıydı hatırlıyorsan. Yani neydi? Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde yazıyorduk. Ve son olarak da ne var? A B var. Şuradaki ifadeyi düzenleyecek olursan eksi iki A B'den A B'yi çıkartırsan ne olur? Eksi A B olur burası. Peki aşağıda ne var? A kare artı B kare, bir de ne var? Eksi A B var. E burada yukarıda da aynısı var. A kare artı B kare, bir de eksi A B var. O halde bunlar birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. Sadece ne kalır? A artı B ifadesi kalır. Git bunu şıktan bul. Hangisidir? Burada C şıkkı olarak buluruz bu soruyu.